JAECOO 7 bugün Kilyos'ta kısa bir test turu attık, atacağız. Attık şimdi, bitirdik. JAECOO 7'ler kısa bir süre sonra Türkiye'de satışa sunulacak. Chery bayilerinde olacak. Bakalım Chery modellerinden biraz daha farklı nasıl bir pazar eğilimi olacak, nasıl bir müşteri eğilimi olacak. Ama görüntüleri itibariyle ve performansları itibariyle biraz daha arazide de kullanabilirim demek isteyenler için iyi seçenekler gibi duruyor.
Start stop özelliğimiz var. Aracın güzel bir özelliği, kapılar açık olduğu zaman drive moduna da alsanız araba hareket etmiyor. Sürüş modunda hem otomatik hem de manuel olarak kullanım seçeneği var şanzımanda. Bunun dışında aracın sürüş performansına göre farklı modları var. Biz bugün off-road parkurunda gezeceğimiz için aracımızı şu anda gördüğünüz gibi off-road moduna getiriyoruz.
Sen offroad.
Şu anda off-road modunda.
Kaç mod var orada Üstad?
Burada 9 tane, normalde dahil olmak üzere 9 tane farklı mod seçenekleri var.
Yok. Harika.
Şimdi aracımız da şu anda park modunda. Drive moduna alıyoruz. Drive moduna geçtikten sonra araç özelliklerinden arazide ESP'yi kapatıyoruz ve iniş asistanını devreye alıyoruz. Çünkü birazdan dik inişlerimiz olacak. Bunları beraber göreceğiz. En güzel özelliklerinden bir tanesi de aracın 360 derece kamera özelliği. Bu sayede tepe inişlerinde aracın burnu uzun olduğu için görüş mesafesi kısıtlı olması sebebiyle burada aracın nereye gittiğini veya yol dışına çıkıp çıkmadığını çok rahatlıkla sürücü görebiliyor. İsterseniz sürüşe geçelim.
Harika.
Evet, şu anda aracımız hazır. Sürüşümüzü başlıyoruz. Önce bir eğimimiz var. Çıkış yapıyoruz. Hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde eğimi geçtik. Dediğim şey buydu. Bakın önümüzü göremiyoruz şu anda. Burnu uzun ama kamera sayesinde burada görüyoruz.
Hı hı. Harika.
Bir diğer özellik, şu anda araba öne doğru bir eğim var. Bundan dolayı ağırlık noktası ön tarafta. Buna rağmen ben şu anda sadece ayağımı fren pedalından kaldırarak iniş asistanını devreye sokuyorum ve araba kendi başına iniyor. Bakın saldım. Şu anda araba asistan tarafından indiriliyor. Çok rahat bir şekilde indi.
Dokunmadığın için.
Hiçbir şeye basmadı. Şimdi gaza basıyorum arabayı yürüsün diye. Kameralarım aktif hala. Şu anda bir engele daha geliyoruz. Yine bakın burada önüm kapalı ama buradaki yardımla hız kesmeden geldiğim daha dik bir engele önüne durdum. Yine aşağı düşürdüm. Bakın şu anda açı daha ve dik. Durmamın sebebi dikliği görün diye. Buna rağmen bu noktada bile freni bıraktığımda asistan devreye girecek ve arabanın güvenli bir inişini sağlayacak.
Hı hı.
Bakın şu anda araba kendi başına indi. Sürücü hiçbir şekilde müdahale etmedi araca.
Hı hı.
Tamamen Aracın teknik özelliğiyle.
Offroad moduna geçince elektronik 4 çeker mi var?
Şu an off-road modunda, evet.
Yoksa
Araçta 4 çeker özelliği sürekli. Yalnız modlara geçtiğiniz zaman araçların bağımsız teker çeker özellikleri ona göre değişiyor. Birazdan göreceksiniz, yan eğime gireceğiz. Yaklaşık 25-27 derecelik eğimlerde dahi araba askıda kaldığında bu 4x4 özelliğinden dolayı araç diferansiyellerini kilitleyerek askıda kalmamasını sağlayacak. Bakın şu anda eğimimiz 27 derecelik bir eğimde gidiyoruz. Buna rağmen hiçbir şekilde zorlanmadan, yol tutuşu değişmeden, yani şu anda askıda bile kalsa, tek teker boşta çıksa diğer 3 teker aracın ilerlemesini sağlayacak kapasitede bir güç üretiyor.
Hı hı. Motor gücü neydi bundaki şey? 1.6 demiştiniz galiba.
1.6, evet, 1.6 benzinli motor var burada.
Gene o bizim normal şeydeki Chery motorları mı?
Turbo destekli.
Yani teknoloji açısından GDI
Evet ama daha da geliştirilmiş bir şekilde. Birebir aynısı değil.
mantık olarak Direct Injection mantığı.
Aynen, aynen, evet.
Okey.
Genel prensip olarak evet. Şimdi su geçişimiz var.
Okay.
Geldiğinizde, evet, bugün normalde bu araba 600 mm derinliğe kadar, yani 60 santim suya kadar girebiliyor ama bugün çok gir çık yaptığımız için su maalesef hep taştı. Ama buna rağmen çamur testinde ve yol tutuşunda gayet başarılı. Hatta bakın göreceksiniz, çok gevşek bir çamurda bile gaz verseniz bile arabanın tutuşunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Harika. Oo. Çok iyi. Gayet. Gayet güzel.
Şimdi bir C yapacağız. Bu C'de de arabanın daha dik bir eğim olmasına rağmen çok rahatlıkla savrulmadan bu etabı geçeceğini göreceksiniz. Bakın hızlı bir şekilde C'yi geçiyorum. Gördünüz mü?
Süper.
Burada etap içine gireceğim için sağ taraftan araç güvenliğini sağladıktan sonra tam sol yaparak ikinci etap olan hız etabına geçiş yapacağız. Burada aynı zamanda sürüş modunu da değiştireceğiz. Buraya kadar hep off-road modunda gittik.
Hadi.
Birazdan kum moduna alacağız arabayı. Evet, sağdan araba geliyor gördüğünüz gibi. Yol veriyoruz. O da bize yol verdi.
O da bize yol verdi.
O yüzden geçiyoruz.
O bizden daha centilmen çıktı.
Evet, burada şöyle bir güzelliği var. Aracı sürüş modlarını değiştirirken durmanız gerekmiyor. Araç hareket halindeyken de sürüş modlarını çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz.
Aa, okey.
Şu anda kum moduna geçtik.
Geçtik.
Yok, bu snow.
Mud.
Çamur.
Sand.
Şu anda sand.
Tamam.
Birazdan göreceksiniz. Biraz daha kumvari bir etabımız var. Gördüğünüz gibi karşıda.
Hı hı.
Bu bizim donut diye tabir ettiğimiz bir daire. Bu dairede iki tur yapacağız. Birinci tur zemini tanımak, yoldaki kanalları ve engelleri görmek. Çünkü bir sonraki turda biraz daha hızımızı arttırarak, arabaya kontra vererek arabanın drift atmasını sağlayacağız. Ve yol tutuşunda ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz.
Şu anda mesela burada bize risk olarak görebileceğimiz şurada bir yatay kanalımız var. Şu anda üstünden geçiyoruz. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Dönüş sırasında da yine şurada derin bir kanalımız var. Bakın şurası.
Hı hı.
Tekerlerin burada takılmaması lazım. Burayı da tam turu yaptıktan sonra solumda bir taş var. Bu taşa dikkat etmem gerekiyor. Şimdi olası riskleri tespit ettikten sonra burada da bir orta kanalım var. Bunu da arabayı ortalamam gerekiyor kanala düşürmemek için. Daha hızlı bir sürüşe başlayacağım şimdi.
Süper. Çok iyi çıkıyor. Çok çok iyi çıkıyor.
Şu anda.
Normal modda bunu yapsak herhalde kaydırırdı.
Tabii şu anda mod özelliğinden dolayı performansı <clears throat> kontrol etmesi daha kolay oluyor.
Demin sordum ama yanlışlık olmasın diye söylüyorum. Normalde önden çekiş olarak mı tahrik ediyor yoksa dört çeker dediğimiz şey sürekli dört çeker.
4 çeker, sürekli 4 çeker olarak bu araç. Evet.
Okey.
Şimdi burada da tekrar mod değiştiriyorum. Spor modu alıyorum. Burada bu modları değiştirerek aslında şu arabada geçsin. Biz 4 çeker sisteminin mesela şöyle bir şey vardır. 4 çeker sisteminde %50, %50, %40, %60 şeklinde oranlar vardır. Biz parkur özelliğine göre bu oranları değiştirmiş oluyoruz. Şimdi spor modda daha böyle bir hızlı ve şey.
Normal otoyol kullanımına uygun. Süper.